Merhabalar arkadaşlar, Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda problem konusuna ne yapacağız? Giriş yapacağız kıymetli arkadaşlarım. Başlangıç itibariyle de sayı ve kesir problemleriyle startı veriyoruz. Güzel bir çalışma P D F hazırladık. İnşallah sizlere faydası olacaktır. Derse geçmeden önce kıymetli arkadaşlar her zamanki hatırlatmamı yapıp derse öyle geçmek istiyorum. Ne yapıyoruz? Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına abone olmayı, destek olmayı ihmal etmiyoruz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz arkadaşlar. Öncelikle soruları kendiniz çözüyorsunuz. Kalemimiz ve defterimiz hazır. Daha sonra da videodan çözüm yollarını takip ediyorsunuz. Biliyorsunuz ki problem konusu kıymetli arkadaşlar önemli. Yaklaşık on on bir sorular çıkıyor. Dolayısıyla burada anlattıklarımızı genel manada ne yapacağız? Bütün problem denklem mantığına yayacağımızdan dolayı sayı problemlerinin önemi var. Temelden ağır ağır başlamaya gayret edeceğiz. Hafif sorulardan P D F'ler değiştikçe biraz daha zor, biraz daha ağır, daha yeni nesil soru tiplerine ne yapacağız? Geçiş yapacağız. Hemen fazla vakit kaybetmeden startı verelim değerli arkadaşlar. Hepimize iyi dersler, kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Bir problemi değerli arkadaşlar öncelikle ifade edebilmek için problemi algılamak önemli. Önce algı, daha sonra matematik diline dökmek işi ve en son çözüm mantığı. Matematik dili dediğimiz nedir? Problemi x, y, z bilinmeyenlerini kullanarak bir denklem mantığına dönüştürmektir. Matematik dili denklem mantığıdır. Bu denklem mantığına dönüştürdükten sonra işin çözümü, problem çözüm noktasında işimiz kolay. Önemli olan algılamak ve denklem mantığına dökme işi değerli arkadaşlar. Hemen ilk örneğimize baktığımız zaman değerli arkadaşlar, bir sayının üç fazlasının iki katı. Bir sayının dediği için bir bilinmeyen ifademiz var. Harfli ifade kullanacağız burada kıymetli arkadaşlar. Bu harfli ifadede biz değişken olarak x, y, z, a, b, c gibi harfli ifadeleri ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Genel matematik dilinde de ne yapacağız? X değişkenini kullanacağız. Sayıya ne diyeceğiz değerli arkadaşlar? Öncelikle x diyoruz. Ne diyor? üç fazlası. O zaman üç fazlası dediği için üç ilave ediyoruz. iki katı verilen toplamdan elde ettiğim ifadenin iki katı olduğu için parantez buna çarpı iki ilave ediyoruz değerli arkadaşlar. Hemen alttakine baktığımız zaman bir sayının beş eksiğinin iki bölü üçü demiş. Sayıya ne diyoruz? X diyoruz. X beş eksiği dediği için eksi beş dedik değerli arkadaşlar. Parantez iki bölü üçü dediği için çarpı iki bölü üç kesire ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bunu düzenlerken de şöyle yazacağız. iki çarpı x eksi beş bölü üç şeklinde ne yaparız? İfade ederiz. Evet, geçiyorum. beş bin dört yüz sayısının diyor bir bölü altısının beş bölü dokuzu. Değerli arkadaşlar, beş bin dört yüz sayısının bir bölü altısı çarpı bir bölü altısını bulduk. Şuraya bir parantez atıyoruz. bir bölü altısını hesapladıktan sonra ne istiyor benden? Elde ettiğim sayının beş bölü dokuzunu istiyor.
Parantez attıktan sonra buraya çarpı ne diyeceğiz? beş bölü dokuz diyeceğiz değerli arkadaşlar. Hemen işlemimizi yaparım. elli dördü altı ile sadeleştirelim. İçerisine geldi. dokuz yüz çarpı beş bölü dokuz geldi. dokuz yüzü dokuza böldüğüm zaman yüz gelir. Sonuç elde edeceğim değer kaçtır? beş yüz olacak. Alttaki ifademe baktığım zaman hangi sayının iki bölü üçü ile üç bölü beşi toplamı yetmiş altıdır diyor. Sayıya x dedik. Şimdi ben bu sayının önce iki bölü üçünü bulacağım. Ne yapacağım o zaman? iki bölü üç çarpı x diyoruz. Yani x'i iki bölü üç ile çarptığımız zaman sayının iki bölü üçünü bulmuş oluruz. Peki üç bölü beşinin toplamı diyor. Aynı zamanda aynı sayının üç bölü beşini bulmak için yine aynı sayıyı neyle çarparız? üç bölü beş ile çarparız. üç bölü beş x ile de sayının üç bölü beşini bulduk. Bu ikisinin toplamı bana neyi verecekmiş? yetmiş altı sayısını verecekmiş. Ne yapacağız değerli arkadaşlar? Payda eşitleyeceğiz. Burayı beş ile, burayı üç ile. on x bölü on beş, dokuz x bölü on beş, yetmiş altı geldi. Paydalar eşitse on dokuz x bölü on beş, yetmiş altı. on dokuza yetmiş altıyı sadeleştir. bire dört geldi. Değerli arkadaşım x değerim ne gelir buradan içler dışlar çarpımından? altmış gelecektir dört çarpı on beşten. Dolayısıyla hangi sayı dediği sayımız kaç olacakmış? altmış olacakmış. Geçiyorum. Hangi sayının yedi katının on dokuz eksiği aynı sayının üç katının sekiz fazlasına eşittir? Şimdi sayıya x dedik. yedi katının diyor. O zaman yedi x on dokuz eksi eksi on dokuz. yedi ile çarptıktan sonra on dokuz eksiğini istediği için eksi on dokuz dedik. Eşittir. Aynı sayı yani x'in üç katının ne oldu? üç ile çarptık üç x sekiz fazlası artı sekiz dedik. Bu iki denklemi ne yaptık? Birbirine eşitledik ve buradan x değerini bulacağız. Bunu karşıya, bunu da bu tarafa at. Ne gelecek değerli arkadaşlar? yedi x eksi üç x eşittir on dokuz artı sekiz geldi. dört x eşittir yirmi yedi geldi. X değerim ne geldi? yirmi yedi bölü dört geldi. Demek ki yirmi yedi bölü dört sayısının verilen ifadelerde uygulandığı denklemleri birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Geçiyorum. Geldik bu örneğimize. Toplamları seksen sekiz olan üç sayıdan birincisi ikincisinin üç katı, üçüncü sayının iki katıdır. O zaman şöyle diyeceğiz. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Birinci sayı ikincinin üç katı, üçüncünün iki katı ise iki ve üçün ekoku altı. Birinci sayıya ben altının katı olan bir değer vereceğim. Ne olduğunu bilmediğim için altı x diyorum.
Bunun nedeni ne? Çünkü ikinci sayının üç katı olduğundan dolayı üçe böldüğümde ikinci sayıyı x'e bağlı rahatlıkla bulabiliyoruz iki x. Üçüncü sayının iki katı olduğu için de altı x'i ikiye böldüğümüz zaman da üçüncü sayıyı ne buluyoruz? üç x buluyoruz. Hemen toplama bakalım. altı x artı üç x artı iki x eşittir toplamları seksen sekizmiş. on bir x eşittir seksen sekizden x değerim ne geldi? on bire böldük. sekiz geldi değerli arkadaşlarım. İkinci sayı kaçtır diyor. E, ikinci sayının değeri nedir? iki x'tir. O da on altı gelecektir. Değerli arkadaşlar, mümkün mertebe sayı problemlerinde az değişken kullanmaya çalışacağız. Az değişken kullandığımızda daha az denklem yazarız ve problem çözüm mantığını kurmak daha rahattır. Fazla değişken demek denklem sayısını arttırmak demektir. Dolayısıyla denklem sayısı artarsa, değişken sayısı artarsa problemin çözüm mantığı da o kadar zorlaşır. Buna dikkat edelim. Mümkün olduğunca az değişken kullanacağız. Bazı sorularda çok değişken kullanacağımız sorular gelecektir. Ama mümkün mertebe az değişkenle soruları çözmeye gayret edeceğiz. Geçtim. Bir çekirge her sıçrayışta bir öncekinin iki katı kadar fazla yol almaktadır. Dördüncü sıçrayışının sonunda toplam yüz altmış santimetre yol aldığına göre son sıç-, sıçrayışı kaç santimetredir? Şimdi değerli arkadaşlar, birinci sıçrayışta diyelim ki x santimetre yol aldı. İkinci sıçrayışta bunun iki katı kadar fazla yol alacak. Yani x'in iki katı nedir? iki x'tir. iki x kadar daha fazla yol alıyor. Artı x dedim. O zaman burada ne kadar yol alacak? üç x yol alacak. Üçüncü sıçrayışta ise ikinci sıçrayıştakinin iki katı kadar daha fazla yol alacak. Dikkat ederseniz üç x'te iki katı kadar ne olacak? altı x artı üç x ne oldu? dokuz x kadar yol aldı. Dördüncü sıçrayışta ne yapacak? Üçüncü sıçrayışının iki katı kadar daha fazla yol alacak. dokuz çarpı iki on sekiz x artı dokuz x ne geldi? Burada da yirmi yedi x sıçrayacak. Burada iki katı sıçraması farklı, iki katı kadar daha fazla sıçraması farklıdır. Buraya dikkat ediniz. Yani burada bana deseydi ki iki katı kadar sıçrıyor, bir öncekinin iki katı kadar sıçrıyor deseydi sistem şöyle olurdu. Burada x sıçrarsa burada iki x olurdu, burada dört x olurdu, burada sekiz x olurdu. Ama bizimki bu değil. Bizimki ne? İki katı kadar fazla sıçrıyor. Yani önce x sıçrıyor, iki katı kadar daha ilave ediyorsun. İkincide üç x, üçüncüde dokuz x, dördüncüde yirmi yedi x şeklinde olacaktır. Buradaki cümleye, şuradaki ifadeye dikkat ediyorsunuz. Evet, peki toplam yol yüz altmışmış. Toplayalım. yirmi yedi x artı dokuz x artı üç x artı x eşittir yüz altmış santimetre. Peki yirmi yedi, otuz ve kırk x. kırk x eşittir yüz altmış santimetre. X nedir? dört santimetredir. Demek ki en başta dört santimetre sıçrıyor. Peki en son ne kadar sıçrıyor? yirmi yedi çarpı dört sıçrıyor. yirmi yedi çarpı dört seksen, yüz sekiz santimetre sıçramış olacaktır en son sıçramada. Evet, geçiyorum arkadaşım. Geldik. Bir süt şişesi X bardağıyla doldurulmaktadır. Bu şişe X bardağından on iki gram fazla süt alan bir bardakla altı seferde. Şimdi şişeyi X'ten on iki gram fazla bir bardakla kaç seferde? altı seferde dolduruyoruz. Çarpı altıymış. X artı on iki gram dedik. altı seferde doldurulduğu için çarpı altı dedik. Ne yaptık? Şişeyi doldurduk. Bardağından sekiz gram az süt alan başka bir bardakla X eksi sekiz gram bardakla on sekiz seferde dolduruyormuşuz. Buna göre X bardağıyla kaç seferde doldururuz? E buradan ne yapacağız? Bu iki denklem dolu süt şişesine eşit olduğu için birbirine eşittir. Hemen eşitleyelim. X'in değerini bir bulalım önce. altıya böldük. üç geldi. X artı on iki eşittir üç x eksi yirmi dört. X'i karşıya at. yirmi dördü bu tarafa attık. otuz altı eşittir iki x'ten. Sadeleştirelim. ikiye bölelim. on sekiz x. Demek ki x kaç grammış? on sekiz grammış değerli arkadaşlar. Peki ne diyor? Bu şişe diyor X bardağıyla kaç seferde dolar? O zaman şuradan bir tane şişenin eşitliğini alalım. altı çarpı x artı on iki şişenin tamamını veriyor. E ben ne yapıyorum? X neydi? on sekizdi. on sekiz çarpı y dedik. Hemen şurada o x yerine on sekizi yazacağız tabii. altı çarpı otuz, on sekiz çarpı y dedik. altıya böldük. üç geldi. üçe böldük. on geldi. Y eşittir on seferde dolar. Demek ki kıymetli arkadaşlar X bardağıyla ben bu şişeyi kaç seferde doldurabiliyorum? on seferde doldurabiliyorum. Geçiyorum. Eren arkadaşlarına üçer oyuncak dağıtınca kendisine dört oyuncak, ikişer oyuncak dağıttığında kendisine dokuz oyuncak kaldığına göre Eren'in kaç oyuncağı vardır? Hemen diyoruz ki Eren'in arkadaş sayısı X olsun. Arkadaşlarının kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Şimdi her bir arkadaşına üç oyuncak vermiş. O zaman arkadaşlarına dağıttığı oyuncak üç çarpı x. Yani oyuncak sayısı çarpı arkadaş sayısı dağıtılan oyuncak sayısını verir. Kendisine kaç oyuncak kalıyor? dört oyuncak kalıyor. Eşittir. Arkadaşlarına ikişer oyuncak dağıttığında bu sefer iki çarpı x dediğinde kendisine dokuz oyuncak kalıyormuş. E buna göre bakalım. X'leri bir tarafa, sağ, e, bilinenleri bir tarafa attık. X eşittir ne geldi? beş geldi. Demek ki beş arkadaşı var.
Peki Eren'in toplam kaç oyuncağı var? E bu ifadelerden herhangi birini hesaplayalım. üç x artı dört bana oyuncak sayısını verecektir. üç çarpı beş artı dört eşittir. on dokuz tane nesi vardır? Oyuncağı vardır. Geçtim. Ali bir merdivenin basamaklarını dörder dörder çıkınca üç basamak artıyor. Artan basamağı çıkmadan geri dönüp üçer üçer inince iki basamak artıyor. Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından yirmi üç eksik olduğuna göre bu merdiven kaç basamaklıdır? Hemen şöyle diyelim. Çıkarken dörder adım atıyor. İnerken üçer adım atıyor. Peki en son adım sayısıyla alakalı ifademize bakalım. Ne diyor? Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından yirmi üç eksik olduğuna göre. Şimdi ben inerken x adım atarken çıkarken x eksi yirmi üç adım atıyor. Hemen ne yapacağız şimdi? Örnek veriyorum ki dörder dörder çıkıyoruz. Bir adımda dört merdiven çıktım. İki adımda iki çarpı dört sekiz merdiven. Üç adımda üç çarpı dört yani adım sayısı çarpı basamak sayısı kaç basamak merdiven çıktığımı bulacak. O zaman dörder dörder çıkıyorsam x eksi yirmi üç adım atmışım. dört çarpı x eksi yirmi üç kaç basamak çıktığımı buluyorum. Peki kaç basamak artmış en sonunda? üç basamak artmış. Onu çıkmış mı çıkmamış. O zaman ben buraya artı üç dediğim zaman merdivendeki basamak sayısını ne yapmış oluyorum? Denklemini kurmuş oluyorum. Peki inerken bir denklem kuralım. Eşittir. İnerken üçer üçer iniyoruz. X adım atmışız. üç x basamak indik. Peki yukarıdan üç basamak çıkmadan indik. üç basamak orada var. Aşağıda da iki basamak artmış. Toplam ne oldu? beş basamak. Artı beş basamakta bunu ilave ettim mi merdivenin basamak sayısını ne yapmış olduk? Eşitlemiş olduk. Hemen buradan denklemi bir çözelim değerli arkadaşlar. dört x eksi on iki doksan iki artı üç eşittir. üç x artı beş dedik. Hemen dört x eksi seksen dokuz eşittir üç x artı beş dedik. Buradan bunu bu tarafa bilineni karşıya attığım zaman x eşittir doksan dört olacaktır. Demek ki ben merdiveni çıkarken doksan dört adım, inerken pardon doksan dört adım atmışım. Peki merdivenin basamak sayısı, merdivenin basamak sayısı eşittir. Şuradaki denklemlerden herhangi biri, ya burası ya burası, hemen üç x artı beşi uygulayalım. Eşittir. üç çarpı doksan dört artı beş geldi. Bu da eşittir diyoruz. on iki. Elde var bir, yirmi yedi, yirmi sekiz. iki yüz seksen iki artı beş, o da eşittir. iki yüz seksen yedi basamaklı olacaktır. Değerli arkadaşlar, buradaki çözüm mantığında attığımız adım sayısı ve her adımda çıktığım basamak sayısı önemli. Buradaki sorunun farklılığı nedir? En son artan basamak ve inerken artan basamak kısmına dikkat ediyorsun. Geçiyorum. Bir bilet kuyruğunda Burak baştan on yedinci sırada, Tamer sondan on yedinci sıradadır.
Burak ile Tamer arasında beş kişi bulunmakta. Bilet gişesine Tamer daha yakın olduğuna göre bilet kuyruğunda kaç kişi vardır? Şimdi şurada bir gişe olduğunu düşün. Başlangıç yani birinci, birinci kişi burada. Burak baştan on yedinci sıradaymış. Şurada on yedi. Burak. Burada on yedi kişi var. Ne yapıyoruz? Tamer daha önde olacak ve sondan on yedinci sıra. Tamer şöyle bir yerde olacak. Gişeye daha yakın. Son şurası olsun. Peki arada kaç kişi var değerli arkadaşlar? beş kişi var. bir, iki, üç, dört, beş kişi var arada. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. Bakın başlangıçta on yedi kişiyi aldığımız zaman, burayı aldığımızda şuradakilerin tamamını yazıyorum. Yani Burak ve Tamer dahil, aradaki beş kişi dahil burada kaç kişiyi yazmış oluyorum? yedi kişi. Bakın buraya dikkat. Başlangıçta on yediyi aldığımız zaman Burak ve Tamer dahil, aradaki beş kişi dahil yedi kişi yazmış oluyorum. Sondan on yediyi aldığımda, dikkat edin, sondan on yediyi aldığımda Tamer ve Burak dahil buradaki yedi kişiyi yine yazıyor muyum? Yazıyorum. Ben iki on yediyi yazdığım zaman bu yedi kişiyi ne yapmış oluyorum? iki defa eklemiş oluyorum. O zaman sistem şu. Kişi sayısı. İlk on yediyi yazıyoruz. Artı sonraki on yediyi yazıyoruz. Eksi diyorum. Kesişimdeki kişi sayısı. Çünkü ben orayı iki defa ekledim. Bir defa ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Kümedeki eleman sayısı mantığı aslında. Eksi yedi diyorum. Eşittir. otuz dört eksi yedi. Cevabımız ne gelecektir? yirmi yedi kişi olur. Burada da aradaki kesişime ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz bu tip sorularda. Geçtik. Bir miktar para on iki kişiye eşit olarak paylaştırılıyor. Eğer bu kişilerin her biri elli T L az alsalardı bu para on sekiz kişiye eşit olarak paylaştırılacaktı. Şöyle düşünüyoruz. Başlangıçta herkes X T L alsın. X T L alsın. Kaç kişi? on iki kişi. O zaman toplam param on iki çarpı X. Daha sonra diyor ki ellişer lira az alsalardı. Yani kişi başı x eksi elli olsaydı kaç kişi alacaktı bunu? on sekiz kişi. O zaman param neye eşit oldu? on sekiz çarpı x eksi elli olacak. Bu iki denklemde x'i ne yapalım? Önce bulalım. altı ile böl. ikiye üç. iki x eşittir üç x eksi yüz elli. Bunu bu tarafa at, bunu karşıya at. yüz elli eşittir ne geldi? X geldi değerli arkadaşım. Yani başlangıçta bir kişi kaç lira almış? yüz elli T L almış. Buna göre bu para kaç T L'dir diyor. E, on iki çarpı yüz elli diyelim. Nedir? on iki çarpı on beş değerli arkadaşlar ne gelecektir? yüz seksen gelecektir. bin sekiz yüz T L olacaktır paramız. Evet, burada da başlangıçta aldığımız para miktarıyla daha sonraki para miktarına dikkat ediyorsun ve bunları kişi sayısıyla çarptığımız zaman toplam parayı ne yapmış oluruz? Hesaplamış oluyoruz. Geçiyorum arkadaşım. Bir otobüsteki yolculardan erkeklerin sayısı bayanların sayısının beş katıdır. Hemen onu not alalım. Erkeklerin sayısı bayanların sayısının beş katıdır. X'e beş x dedik. Otobüsten dokuz evli çift iniyor. E dokuz evli çift demek dokuz erkek dokuz bayan iniyor. Hemen eksi dokuz diyelim şuraya. Burayı not aldık. Eksi dokuz, dokuzar kişi indi. Yolcu sayısı otuz altı oluyor. Peki beş x eksi dokuz artı x eksi dokuz dedik değerli arkadaşlar. Yolcu sayım ne geldi? otuz altı geldi. Buradan altı x eksi on sekiz eşittir otuz altı. altı x eşittir elli dört. X eşittir ne geldi? dokuz geldi. Ne diyor? İlk durumda kaç erkek yolcu vardır? Erkek yolcu sayısı kaçtır? beş x'tir. beş çarpı dokuz demek ki kırk beş tane otobüste ne var değerli arkadaşlar? Erkek yolcu vardır. Problemleri yazarken verilen ifadeleri başlangıç itibariyle küçük küçük nokta almakta da fayda var değerli arkadaşlar. Denklem kurarken daha seri ve hızlı olmamıza neden olur. Geçiyorum. Bir torbaya yirmi üç kişiden bir kısmı beşer, bir kısmı da üçer top koyuyor. Şimdi beşer top koyan, üçer top koyan kişiler varmış. Benden en son ne istiyor soru olarak? Üçer top koyanların sayısını istiyor. Kaç kişi olduğunu bilmediğim için benden üçer top koyan sayısını istediğinden dolayı buna x diyorum. Peki x kişi üçer top koyarsa ne var? yirmi üç eksi x kalmadı mı beş top koyan? yirmi üç eksi x de buraya yazdım. X tane üç top koyan kişi varsa toplam yirmi üç kişi var. yirmi üçten x, yirmi üçten x'i çıkarttığımız zaman ne gelecektir? yirmi üç eksi x kişi de beş top koymuştur. Torbada seksen yedi top biriktiğine göre üçer top koyanların sayısı nedir? Peki ne yapacağız? Örnek veriyorum ki bir kişi üç top koydu. Torbada üç top var. E, iki kişi üç top koyarsa iki çarpı üçten altı. üç kişi üç çarpı üçten dokuz. Yani koyulan top sayısı çarpı kişi sayısı bana torbaya atılan top miktarını verecektir. Peki beşer top, beşer top atan yirmi üç eksi x. beş çarpı yirmi üç eksi x dedik. Artı üçer top atan x kişi var. üç çarpı x dedik. Eşittir seksen yedi geldi. Torbada biriken top seksen yediymiş. Hemen hesaplayalım. beş çarpı yirmi üç yüz on beş geldi. beş x artı üç x eşittir seksen yedi. yüz on beş eksi iki x eşittir seksen yedi değerli arkadaşım. Bunu karşıya atalım. Bunu da bu tarafa atalım. yüz on beş eksi seksen yedi eşittir iki x geldi. Ne olur değerli arkadaşlar? yirmi sekiz gelecektir. on üç, on beş, yirmi sekiz. yirmi sekiz gelecektir. Her tarafı ikiye böldük. X değerim ne geldi? on dört geldi kıymetli arkadaşlar. Demek ki üç top atan kaç kişi? on dört kişi. Evet, geçtim kıymetli arkadaşım. Bir tel her biri bir öncekinin yarısı olacak şekilde altı parçaya bölünüyor. Son parça üç santimetre olduğuna göre telin tüm uzunluğu kaç santimdir? Şimdi kıymetli arkadaşlar, bir öncekinin yarısı olacak şekilde parçalayacağım. Yarısını parçaladığıma göre burada ikinin kuvvetini kullanırsak ikiye bölme mantığında işimiz kolaylaşır. altı defa bölmüşüm. Ben o zaman iki üzeri beşi kullanıyorum. iki üzeri beş nedir? otuz ikidir. Ne demek iki üzeri beşi kullanmak? İlk parçam otuz ikinin katı olsun. Yani otuz iki x. Birinci parça otuz iki x olsun. Peki ikinci parça bunun yarısı on altı x. Üçüncü parça bunun yarısı sekiz x. Dördüncü parça dört x. Beşinci parça iki x. Altıncı parça x. Bakın çok rahat bölme işlemi uyguladık. Rasyonellerde işimiz yok. Yarıya bölme mantığında ikinin katları bir bölü üçe bölme mantığında, özür diliyorum. Yarıya bölme mantığında ikinin kuvveti bir bölü üçünü alma mantığında üçün kuvvetine uygularsanız işlem anlamında daha pratik, daha rahat işlemler uygularsınız. Rasyonel ifadelerle uğraşmazsınız arkadaşlar. Peki en son parça neymiş? üç santimetre. Demek ki x üç santimdir. Telin uzunluğu bunların toplamı değil midir? Bunların toplamıdır. E o zaman ne olacak değerli arkadaşlar? Toplayalım. otuz iki, kırk sekiz, elli altı, altmış, altmış iki, altmış üç. altmış üç x eşittir altmış üç çarpı üç diyoruz. dokuz, yüz seksen dokuz santimetre olacaktır kıymetli arkadaşım telin uzunluğu. Geçiyorum ve geldik kıymetli arkadaşlar videomuzun son örneğine. Bir salonda öğrenciler sıralara üçerli otururlarsa on iki öğrenci ayakta kalıyor. Eğer dörderli otururlarsa beş sıra boş kalıyor. Buna göre bu salondaki öğrencilerin sayısı kaçtır? Değerli arkadaşlar, burada toplam öğrenci sayısından gidebiliriz. Sıra sayısından gidebiliriz. Ben genelde denklem mantığında sıra sayısından gitmeyi uygun bulurum. Çünkü rasyonel işlemlerle uğraşılmasını istemem. Nedir? Sıra sayım x olsun. Peki. Üçerli oturduğum zaman, şimdi bir sırada üç kişi oturuyorsa iki sırada altı çarpıyoruz. Yani sırada oturan kişi sayısı çarpı sıra sayısı. O zaman üçerli oturduğuma göre üç çarpı x, x tane sırada üçer kişiden kaç kişi oturduğunu hesapladık. on iki öğrenci ayakta kalıyorsa artı on iki bana o salondaki öğrenci sayısını ne yapıyor? Veriyor değerli arkadaşım. Eşittir diyorum. İkinci denklemimde ne var? Eğer dörderli otururlarsa diyor. Şimdi dörderli oturduğumda beş tane sıram boş kalıyormuş. beş sıranın boş kalması demek x tane sıradan öncelikle o beşi ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Dolu olan sıra sayısını bulduk. X eksi beş tane sıram dolu. Her birinde kaçar kişi oturuyor? Dörder kişi oturuyor. Bunu dört ile çarpıyorum. Bu iki denklem bana öğrenci sayısını veriyor. Birbirine eşitleyip önce x'i bulalım.
üç x artı on iki eşittir dört x eksi yirmi dedik. Bunu karşıya, bunu bu tarafa attık. otuz iki eşittir x. Demek ki bu salonda otuz iki tane ne var? Sıra var. Peki benden ne istiyor? Öğrenci sayısını istemiyor mu? Hemen üç x artı on iki bana öğrenci sayısını verir. üç çarpı otuz iki artı on iki diyoruz değerli arkadaşlar. doksan altı artı on iki eşittir yüz sekiz tane ne vardır? Öğrenci vardır salonumuzda. Evet değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzu bu şekilde ne yapıyoruz? Noktalıyoruz. Öncelikle biraz daha basit soru tarzlarıyla yol alıyoruz. Daha sonraki videolarda ne yapacağız? Biraz daha soru tarzını hafif hafif zorlaştıracağız ve en son yeni nesil soru çözüm mantığı ile sayı ve kesir problemlerine noktayı koyacağız. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.